Merhaba, ben Ekin. Dünyadan Havadisler programıyla karşınızdayız. Bir Avrupa Birliği Parlamentosu Komitesi bugün doğayı korumayı öngören yasayı reddetti. Yasa Avrupa Komisyonu'na geri gönderildi. Bu yasa Avrupa'da kötü durumda olan habitatları koruma altına almayı amaçlıyordu. iki bin yirmi ikide yağmur ormanları İsviçre yüzölçümü kadar küçüldü. Bu duruma yangınlar, tarım arazisi açmak için kesilen ağaçlar ve benzeri şeylerin neden olduğu biliniyor. Belçikalı Avesta adlı bir şirket Romanya'da lityum iyon akü fabrikası açacak. Bu yatırım yaklaşık bir nokta dört milyar euroya mal olacak. İtalya'nın başkenti Roma'da Colosseum'a grafiti çizen turist aranıyor. Grafiti çizen turiste on beş bin euro para cezası ve hapis cezası verilebilir. Antik Roma döneminde gladyatör dövüşleri için inşa edilmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın. İyi günler.